Semra, senden başlayalım.
Benden bana. <laughs>
Evet Semra, haftanın ilk günü yarıştın ama ikinci gün iddialı sözlerle giriş yaptın. Aslıhan benden yüksek puan alırsa arkadaşlar bana adaletsizlik yapmış olurlar demiş. Şu anda yeni senin yüksek puan alman Semra'nın bayağı bir sinirlerini zıplatacak gibi duruyor.
Hı hı.
Semra, öncelikle niye böyle düşündün?
Şöyle belirteyim, Aslan dün benim için çok iddialı konuştu benim günümde. Kendisi için çok iddialı konuşmuştu. Benim mutfağıma kolay diye belirtmişti. Yağları hepsini kolay diye belirtmişti. Ama bugün kendisi mutfağa girdiğimde, evet şöyle belirteyim, senin mutfağında da çok yağ yoktu. Sadece ocak ve üstü çok yağlıydı. Ocağın çok kötüydü. Hakkını yiyemem. Ocağını güzel yapmışsın. Ama ocağın altını hiç silmemişsin. Ocağın altı komple duruyor şu anda aynı şekilde.
Sildim aslında ben orayı.
Hani herhalde yağ sökücünü sıkmamışsın.
Yanlarını falan kazıdım. Altını aynı şekilde çitiledim.
Arkasında da yağları kalmıştı aynı şekilde. Arkası da yağlıydı ve ocağın altında bulaşık makinesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Ve bulaşık makinesini açtığında o kaynana kısmın hala duruyordu. Orayı kesinlikle temizlememişsin.
Hı hı.
Hiç tel dahi vurmamışsın.
Bulaşık makinesinin altı.
Ben orayız.
Evet, altı açılıyor.
Şeyi diyor. Bulaşık makinesini açıyorsun da o kaynana arası.
Hangisi? Ha, aa evet.
Evet, o kaynanan var mı? <laughs> İnşallah size gelmez.
Kaynana, kaynana.
<laughs>
<laughs> O kaynanan var mı? İnşallah size gelmez.
Evet, siz söylüyorsunuz. Hatırladım, doğrudur. Yani kabul ediyorum, evet.
Orasını temizlememişsin.
Orasını unutmuş olabilirim, evet.
Daha sonra geldiğimde o arkasını temizlemişsin. Makinenin arkasını temizlemişsin.
Tabii tabii. Yani korkunçtu gerçekten.
Orası çok kötüydü.
Ya duvarları da ben temizledim.
Orayı Kadir mi temizledi, sen mi temizledin?
Peki Semra, beğendiklerin mi daha çok ağır basıyor, beğen...
Beğenmediklerim. Gerçekten beğenmediklerim. Dolabın üstü yağlıydı. Evet ama dolabın üstü avuç içi kadar yerdi. Yani bir tek bezle bile alabilirsin. Yani çok geniş bir dolap üstü değildi.
Zaten problem dolap üstlerine değildi. <laughs> Problem alt katlardaydı. Yani böcekler
Alt katlarda da şöyle benim kadar eşyan yoktu. Benim alt katta belki 50 tane tencere kapağı vardı.
Pardon, hangi dolabın üstü kalmış?
diyor, dolabın üstleri normal küçüktü diyor.
Kalmamış dedim. Silmiş zaten küçüktü diyorum.
Ama yağlı değil miydi dolapların üstü?
Yani yağlıydı ama alt taraftaki dolaplar onlardan daha korkunçtu.
Yağlıydı, ben onu söylüyorum. Evet, alt taraftaki dolabını da gördüm. Zaten bir tane dolabı silmişsin ama hani çok anım şanım yağların gitmemiş.
Evet. Yani arka tarafındaki o plağı silemiyorsun çünkü ya ister istemez ondan sildiğin de çıkmıyor.
Peki Semra, salona gelelim.
Salona geldiğimizde camını silmişsin ama camının şu aralarının hani tozu hala duruyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kumlar gösterebilirim. Ben dün orada çok vakit harcadım.
Hı hı. Hı hı.
Peteğini güzel yapmışsın. Peteğini beğendim. Zaten koltukların temizdi. Bir şeysi yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Salonda yanlış da zaten planlama yapmıştın. Süpürmeden camlara başlamıştın.
Yok, Kadir Bey'le iş bölümü yaptık. Kadir Bey ben
Şimdi
Ama
süpüreceğim, sen camlara gir deyince mecburen ben öyle yapmak zorundayım.
salona girdiğimizde normalde tabii ki önce süpürüp sonra cam siliyoruz ama süre işlediği için biri süpürürken öbürümüz eli kolu bağlı duramayacağı için mecbur camın en azından kabasını almaya giriyor.
Evet. Bir şekilde hızlandırmamız gerekiyor.
O kabayı alana kadar diğerimiz süpürdükten sonra da camı Tam olarak siliyor.
evet, Evet, salonda zaten hiçbir şey yoktu. Kapını da beğenmedim.
Salon rahattı.
Salonun kapısını yaptım mı?
Tabii tabii yaptım.
Elimi yaptığımda böyle yağlar duruyor, tozlar duruyordu.
Yani şimdi ama
Kapın yağlı.
Mutfak kapısında yağ mı var?
Salonun kapısının arka tarafında.
evin genelinde
Yağ var.
Evet, yağlı, yapış yapış.
bakarsanız oraları tamamen deterjan sıkıp sildik, terleyerek ovaladık ama evin kapılarının geneli bu şekilde. Ya hani ben kendi evimde yani böyle bir şey olmaz ama oldu da varsayalım oldu. Yani benim bu kapıya en kötü 2 saatimi ayırmam gerekiyor.
Peki Semra, bu ev senin evinden daha temiz oldu mu olmadı mı?
Benim evimden daha temiz olmadı. Benim evim daha kalabalık evde ve ben daha detaylı olarak yaptım.
Olmadı. Peki Semra, senden puanını alalım bakalım.
Tabii. Çok üzülerek veriyorum.
<laughs> Yani ne diyebilirim, etkiye tepki gibi bir şey oldu bu.
Keşke yorumların altını doldursaydın. Yok gerçekten keşke yorumların altını doldursaydın.
Yani ben doldurduğuma inanıyorum arkadaşım. Şimdi camları sildim.
Bak şimdi.
Anlıyorum, elinden geleni yapmışsın.
Mesela salona girelim. Tamam, salonda benim seninki gibi konsolum yoktu, vitrinim yoktu. Ama ben arkadaşların özel taleplerinden dolayı halıyı sildim. Yani evet, halıyı sildik Kadir Bey'le birlikte.
Halıyı sildim mi?
Zaman...
Şimdi dur dur oraya geleceğiz de Semra 2 verdi. Bak 2 verirken de dedi ki sen de keşke dünkü yorumların altını doldursaydın dedi.
Hı hı.
Şimdi bu puanı düne mi verdin, bugünkü temizliğe mi verdin?
Bugünkü temizliğe verdim. Dün yaptı.
Peki o zaman niye dünkü yorumların altını sen de doldurabilseydin dedin?
Hani dün kendisi bu kadar eleştirdi. Eğer eleştirdiğinin hakkını verseydi, hani 3'te 4 verseydi.
Peki bu 2 puanı nereye verdin Semra?
2 puanı salonda camlarını çok güzel yapmışsın.
Evet.
Arası sadece kalmış orası.
Tamam.
Peteğini yapmışsın. Televizyonun tozunu almışsın.
Şimdi bir puanı 3'üne mi verdin?
Banyoda evet.
Ki mutfakta nereye bir puan verdin?
Mutfakta belirttiğim gibi ocağı güzel yapmışsın. Camı büyük ihtimal Kadir yaptı. Ocağı güzel yapmışsın.
E bak bulaşık makinesinin arkasını çekti, orası çok kötüydü diyorsun.
Ocağını verdim.
Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, yani bunları hiç mi görmüyorsunuz?
Tamam. Yani bu şekilde beğendiğim şekline 2 puan veriyorum.
Peki beğenmeseydi kaç puan verecektin?
Yani...
Ya da bugün Aslı bu evi yetiştiremeseydi kaç puan verecektin?
1 verirdim.
Şimdi peki yapılmışla yapılmamış arasında bir puan mı fark var?
Yani şey aklınızda kalmasın bence.
Evet.
Hani Aslı dün 2 verdi, hafta sonuna kadar 2 verecek. Yani bu mantıkla ben buraya gelmedim zaten.
Hayır, ben onu anlıyorum. Ben şöyle belirttim.
Hani kimsenin hakkını da yemem.
Kendi günüm geçti. Hani benim için hiç
Peki tamam
Ama dedim ya.
önemi yok.
teşekkürler. Daha fazla konuşmak istemiyorum bu konuyla ilgili. Cevriye senden devam edelim.
Ben salondan başlamak istiyorum.
Tabii.
Salonu dünle eğer kıyaslarsak salonu bomboş bir salondu.
Hı hı.
İşte koltukları dediğimiz gibi koltuklar temizdi zaten. Ben halının silinmesini istedim ama silinmemiş galiba. Yani silinmiş gibi durmuyor.
Yani Kadir Bey'le birlikte sildik.
Şu peteklerin arkalarına biz baktığımız zaman yerleri güzel silmemişsin. Peteğin altındaki o pervazın üstü komple duruyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Örümceklerini güzel almamışsın. Ondan sonra
Muhakkak kalmış olanlar vardır. Yani yapıldı bunların hepsi.
kapıyı hiç silmemişsin. Kapıyı özellikle baktım.
Yani görürsünüz arkadaşlar, sildim ama ben size şunu anlatmaya çalışıyorum.
Üstü ve yani
10 senenin pisliğini ben 10 dakikada burada
<laughs> tabii ki öyledir ama hiç
Ama
temizleyemem.
ellenmiş gibi durmuyor.
herkes aynı.
Hatta o boyalarını falan böyle elimizle sildiğimiz zaman çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Cevriye, kapıya genel olarak baktığında bir temizlenme, beyazlama var mı?
Yok, görmedim ben.
Görmedim.
Sanki yani karşılaştığımız gibi duruyor.
Peki mutfağa gelelim. Mutfağa gelelim.
Mutfakta mutfak dolaplarının ocağını güzel silmişsin. Ocağını beğendim. Ocağın arkasını da güzel silmişsin.
Teşekkür ederim.
Bulaşık makinesinin işte Dediği gibi Semra'nın o kaynana kısmını, ora benim de dikkatimi çekti.
Evet, yani unutmuşum. Aslında ta evde düşündüm aslında onu unutmaman lazım, unutmaman lazım ama unuttum.
Evet, o olabilir.
Olabilir, insanlık hali.
İnsanlık hali. Sonuçta burada heyecanlıyız, zamanla yarışıyoruz. Dolabın üstünü güzel silmişsin.
Teşekkür ederim.
Ama kombinin üzerini, fayanslarını falan tam alamamışsın.
Evet.
Örümcekler de gene duruyordu mutfakta. Yani o örümcekler gözümüze takılıyor. Hani çok belki önemli bir detay değil ama.
Yani ilk başta işte herkes gibi ben de yaptım ama muhakkak gözümden kaçanlar vardır.
Evet.
Ama kombiye de girdim. Misal altlarını da çektim, içlerini de komple boşalttım. Elimden geldiğinin fazlasını yapmaya çalıştım.
Ya geldiğimizde zaten telliyordun.
Çok samimi söylüyorum.
Hani evet.
Artık ovalamaktan kollarım var. Bir ara dedim ki yani artık gücüm tükenmek üzere.
Haklıdır.
Cevriye, mutfak dolaplarını beğendin mi?
Haklısın, haklısın. Mutfak dolaplarının üstünü beğendim ama alt kısımlarını beğenmedim. Çünkü çekmecelerini hiç ellememişsin.
Evet, çekmecelere ben de dokunamadım.
En alt çekmeceleri yapamamışsın.
Yani hani üstünü dokundum ama alt iki çekmeceye elimi süremedim.
Evet. Yani 2,5 saat geçirmişsin ama mutfakta bence 2,5 saatte bitmeliydi. Yani çok dolu dolu değildi dolapların içi.
Hı hı.
Peki Cevriye, banyoya gelelim.
Tamam, zaten ben zamanımın çoğunu orada kullandım.
Banyo için ne diyorsun?
Banyoyu çok beğenmedim. Yani banyoya kaç dakika ayırdınız?
Yarım saatte girdik.
Yarım saatte girdi.
Yarım saat. Ama yarım saatte olmuş bir banyo gibi değildi.
Yarım saatte girdik. Yani şeyin dolapların kapakları elimizde kaldı. Yani çürümüş bir banyodan ne
Neresi olmamış?
Ya
Bak şimdi olmamış diyor ama bir sor, neresi olmamış?
bekleyebiliriz ki?
Nereyi beğendin?
banyonun da kapısına dikkat ettim. Banyonun kapısına hiç ellememişsin.
Orası da son dakika girildi.
Kapıların üstünü falan şöyle elimizi gezdirdiğimiz zaman.
Son dakika girildi.
Neyin nesiyse bu evin her tarafına yağ sıçramış. Yani bütün kapılar.
Kir artık yağ olmuş.
Hı hı.
<laughs> Gerçekten banyo kapısında yağın ne işi var?
Yani çok samimi söylüyorum.
Yani gerçekten ellerim yağlandı ve yıkadım orada.
Kapıların hepsi öyle.
Banyo dolabının üstüne de sanırım ellememişsin.
Kapıların hepsi öyle.
Duşakabinin üstünü...
Orayı Kadir Bey temizledi.
Banyo dolabının üstünü elledik.
Banyo dolabı.
Yalnız banyo dolabı, yani fark ettiyseniz gözünüz
Eski bir dolap.
Böyle artık.
görmüştür.
Evet evet.
Eski bir dolap.
Şişmiş ve kabarmış.
Sünger gibi eline geliyor insanın.
Bezi
Evet.
O yüzden bırakmak zorunda kaldı Kadir Bey.
sürdükçe dağılıyor.
Duşakabinin üzerini hiç yapmamışsın.
Aslında yaptım ama dediğim gibi artık yani kolumu kaldırmaya dermanım kalmadı.
Yok. Yok.
Son saniyelerde.
Duşakabinin elini ben elimi üzerine sürdüğüm zaman ben oralara çok dikkat ediyorum mesela.
Hı hı. Hı hı.
Elimi sürdüğüm zaman dediğim gibi orada da yağ geldi elime.
Hı hı.
Peki Cevriye, senden de puanını alalım, buyur.
Üzülerek söylüyorum ben de. 2'den fazla puan verseydim Semra'ya haksızlık yapmış olurdum.
Semra'ya 3'ten fazla verseydin o zaman.
Ama Semra'ya da yaptığı temizliğe göre puan verdim. Aslan'a da öyle puan verdim.
Ha, ben yaptığım yeri de gerçekten yaptım yani.
Peki bu ev sence ikilik miydi yani?
Detaylı.
Salonun boş olmasından dolayı bence ikilikti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.